Bu videoda Windows 10 Dual Boot yapmayı göstereceğim. Dual Boot nedir? Bir bilgisayarın iki işletim sistemine sahip olmasıdır. Kali Linux'un sitesine girip ISO'yu indiriyoruz. Sonra USB belleğe Rufus yazılımı ile boot ediyoruz. Bu arada Kali Linux'un ISO'sunu indirirken güvenlik duvarını kapatıyorum. Çünkü bazı durumlarda ISO'da zararlı yazılım olduğunu tespit edip silmeye çalışıyor. ISO bozuluyor. Disk yönetimine gelip ana işletim sisteminin olduğu diske sağ tıklayıp birimi küçült diyoruz. 1024 MB 1 GB demek. Ben 50 GB'lık bir alan vereceğim. Bu yüzden 50 ile çarptım. Az gelirse tekrar aynı işlemi yapabilirsiniz. Bilgisayarı yeniden başlattım. Boot menüsüne giriyoruz. Boot menüsü üreticiye göre değişebilir. Genelde F2, F11 ve Del tuşları oluyor. Boot kısmından Kali Linux'u en üste alıyoruz. Ayrıca Secure Boot özelliğiniz varsa bu özelliği kapatın. Benden istediği ayarları giriyorum.
Benim laptop kablosuz ağ ile bağlı olduğundan Wi-Fi şifresini gireceğim. Hostname'i değiştirmeme gerek yok. Bir tane kullanıcı oluşturuyoruz. Burası önemli. Yanlış bir şey yaparsak komple PC bozulabilir, disk silinebilir. Vermiş olduğumuz boş alanı seçiyoruz ve otomatik seçeneğini seçtiğimde benim için her şeyi yapıyor. 58 GB'lık alan var. 1 GB'lık da swap alanı oluşmuş. RAM sınıra dayandığında disk RAM gibi davranıyor. Yani bu 1 GB'lık alan RAM gibi davranacak. Continue dedikten sonra USB belleği çıkartıyorum. En üstteki kısmı seçerseniz Kali açılır.
Windows'u seçerseniz Windows 10 açılır. En alttaki kısımda ise boot menüsü açılır. İsterseniz Windows 10'u en üstte alıp full Windows 10 ile açılmasını sağlayabilirsiniz.